Elimi öyle yapınca.
Baba baba baba. Vallahi dövecek onu ya. Yemin ederim pis döver onu.
Paşanın şey, paşa da çok kötü.
Kendi karısını bıraktı, ona yazılmaya başladı. Emirhan Yılmaz, N S N Gaming, Minyon Oyun, Güvercin Sevdası, Yusuf Orhan, Enes Yıldız, Oyuncu Adam, Ali Can, Güvercin Sevenler, Salih Ahçada, Emir ile Güvercin Vakti, Baver Güneş, Mesut Serin, Yusuf Arlı, İnci Gül, Fevzihan Demir. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Kanala abone olmayan ve videoyu beğenmeyen arkadaşların ismini yazmıyorum, bilginiz olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugün yeni bir videoda tekrardan beraberiz. Bu videomuzda muhabbet kuşlarımız ve sultan papağanı bulunmakta. Bugün onlara bir yuva yapacağız ve bu yuvada üçünü beraber yere bırakıp e, aralarındaki oyunu izleyeceğiz. E, Emiro burada eldivenini giymiş. Şimdi diyeceksiniz ki neden eldiven giymiş? Tabii ki de biliyorsunuz e, muhabbet kuşlarımızdan bir tanesini biz sokakta yakalamıştık. E, ve çok vahşi gerçekten arkadaşlar. Bunu bir türlü eğitemedik. E, çok ısırgan. Hatta biz şimdi onu oraya bırakana kadar da ellerimizi parçaladı.
Eldiven olduğu sürece ellerimi parçaladı arkadaşlar.
Ger- Gerçekten de çok can yakıyor.
Öyle bir can yakıyor.
Bu yüzden el, eldivenini giydi Emiro ama hiçbir fayda etmedi tabii ki eldiven giymesi. Yine de ısırınca az kalsın ağlattırıyordu onu. Şimdi e, ufaktan ufaktan bir yanlarına gidelim. Şu eşek sıpalarının. Bakalım neler yapacaklar. E, bize güzel anlar yaşatacaklar mı? Umarım videoyu severek izlersiniz. Hadi geçelim Emiro.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım. Ops, geldik. Evet. Şöyle onları köşeye sıkıştırdım. Baba baba. O hemen kaçma pozisyonu uyguluyor. Bak görüyor musun?
Bak gör, bekleyin, şu an aynı yerinde bekliyor değil mi? Bak elimi şuraya koyacağım, nasıl korkacak. Kaçma pozisyonu.
Dur dur kaçma. Aa bak uçtu bile, gördün mü?
Aa kaçtı gördün.
Ben sana dedim. Hemen uçtu bile.
Onu getireyim ben, sıkıntı yok.
Gelir gelir şimdi gelir. Git oradan şey yap, hemen gelsin mutlaka.
Maviş. O mavişi görünce gelir.
Eşek sıpasıdır ya, böyle bir şey yok. Çok vahşi davranıyor arkadaşlar. Baya bir yabani. Tamam şimdi bırak onu, gelir gelir. Şimdi kendisi gelir. Şimdi kendisi gelir. Gelir şimdi bak. Aa bak indi yere.
Oraya.
Şuraya indi. Oradan buraya gelmesi gerekiyor ama hadi bak.
Evet sayın seyirciler. Kaçağımız yere indi.
Heh, dur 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 dur. Sultan papağanı bak oraya çıktı, şimdi o da gelir. Hadi gel hadi gel hadi gel, bak nasıl geliyor.
Nasıl hızlı koşuyor?
<laughs> Tam bir yabani ya, tam bir yabani ya. Böyle bir şey yok ya. Hadi git, kocanın yanına git. Kocanın yanına git.
Hadi.
Eşek herif. İn aşağı.
Yok.
Hadi kocanın yanına git hadi. Hadi in.
İn.
<laughs> Emre oradan bile korkuyor. Yemin ederim oradan bile onu ısıracağını zannediyor, korkuyor. <laughs>
Sen de benim olsun.
Baba, şimdi onu getir.
Şimdi bu.
Sultan Papağanını getir, paşayı getir.
Gel.
Şimdi biz bunun ismini ne koyalım arkadaşlar? Bir isim öneriniz var mı? Gerçekten biz buna da isim koyamadık. Çünkü e, hiçbir şekilde biz buna yanaşamıyoruz zaten.
Öbür muhabbet kuşumuza koyduk. Bildiğiniz gibi onun ismi Maviş.
Baba baba. Baba baba. <laughs> Baba. Mavi ne yapıyor Sultan Papağanına? Ulan oğlum senin karın orada gelmişsin burada Sultan Papağanına yazılmaya çalışıyorsun. Sen hayırdır lan gındıl?
Sultan Papağan da galiba arkadaşlar dişi o da.
Zaten Sultan Papağanı dişi arkadaşlar. Biz de yeni fark ettik. Ee, bu erkek dişi Sultan Papağanı seslerini izledik. E, baktık ki bizim Sultan Papağanı dişiymiş.
Maviş o yüzden ona yazılıyor.
Mavi çok garip, o yüzden o ne yazılıyor şimdi.
Maviş'in boyuna bakın, Sultan Papağan'ın boyuna bakın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üçünün de ismi <laughs> var ama e, yeni e, yakaladığımızın yeni yakaladığımız e, muhabbet kuşunun ismi yok. İstiyorsanız e, siz yorumlara yazın. Belki sizin düşünceniz. Arkadaşlar e, yakaladığımız muhabbet kuşunun da ismi yok. Ve siz e, bu ismi koyabilirsiniz. Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Ve oradan düşüncelerinizi düşünüp ismini o koyabiliriz. Çünkü arkadaşlar e, bu iki kuşun da ismi var. Birisi Maviş, biliyorsunuz o da muhabbet kuşu. Öbürüsü de Paşa. E, arkadaşlar normalde e, şimdiye kadar yumurtlamaları lazımdı. Bir şey, galiba bir sıkıntı var. Yumurtlamıyorlar. Eğer sizin de bu e, şeyle bildiğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın diyorum.
<laughs> Öpüyor mu? Ne yapıyor lan? He? Vallahi öpüyor onu. Ona kendi karısından çok ona yazılıyor. Daha mı güzel oğlum, sen hayırdır? He, ne yapmaya çalışıyorsun? Eşek sıpası.
Şimdi arkadaşlar burada e, dışarı çıkınca Maviş falan bırakınca Maviş Sultan Papağanına yazılıyor. İçeri girdik mi, içeri koyduk mu ikisinde direkt ağız dalışına gidiyorlar.
Peşinden ayrılmıyor lan. <laughs> Yemin ederim ona yazılıyor.
Nasıl? Aa, ağız dalaşına giriyor lan. Aa, bak bak geldi, karısı geldi. Tamam, karısı ne yapacak sanırım kıskandı onu. Git karınla oyna. Hadi. Hadi.
Karısı şu an acayip biz kıskanıyor.
Gındıl. Bak bak bak. Sana ne diyor herhalde. <laughs> Paşa ona bir tane koy oğlum. Paşa değil artık, biz buna demek ki paşa demememiz lazım oğlum. Dişi olduğuna göre buna başka bir isim bulmamız.
Aa doğru.
Paşaya mı diyek? Paşaya mi? O zaman şey diyek. Hüsniye.
Hüsniye, Hüsniye.
Hüsniye. Hüsniye. Hüsnü. Hüsniye. Buna ne diyek lo?
Ona mı?
He.
Ona belli değil bizde.
Vallahi çok çirkin ya. <laughs> Şimdi Mavişo'nun ona yazılmamasının sebebini <laughs> şimdi daha iyi anlıyorum gerçekten ha. Çok çirkin ha. Bir türlü yumurtlayamadılar zaten.
Ayrıca arkadaşlar cinsleri farklı. Oradaki muhabbet kuşu, buradakinin ismi neydi?
Bu, bu da muhabbet kuşu da bu jumbo.
Mavişin. Jumbo muhabbet kuşu işte. Paşa. Papuç. Onunla ilgilenmesin şimdi arkadaşlar, kızardı. Çünkü biliyorsunuz öbür videoda göstermiştik. Elimi öyle yapınca.
Baba baba baba. Vallahi dövecek onu ya. Yemin ederim pis döver onu.
Paşa'nın şey, paşa da çok kötü.
Kendi karısını bıraktı, ona yazılmaya başladı. Demek ki Hüsniye çok güzel. Hüsniye. <laughs> Şaban'ın filminde vardı ya hani Hüsniye.
Hüsniye var. Hüsniye kızım. Aa bak gene gitti.
Aha, yine gitti.
Ne yapıyorlar? Aa indi geri. Bak onu oraya çağırıyor Mavşa.
Gel buraya lan.
Buraya gel.
Ne oldu? Gel buraya. Hadi gel.
Kıskandı.
Gel. Hadi gel hadi hadi.
Kalk kalk kalk.
Şey yap gelsin Emiro. Hı, böyle durdum bak benden bak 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 geldi. Nasıl koşuyor lan? Ama bunlar da çıktı. Şimdi gezmeye <laughs> gezmeye çıktılar herhalde.
Tüm alem çıktı.
Dolaşıyorlar bak bak. Kur'an'da geziyorlar kendilerine üçü bir arada.
Facia üçlü.
<laughs> Bak bak. Nereye gidiyorlar acaba? Maviş onun peşinden ayrılmıyor. O da Maviş onun peşinden ayrılmıyor.
Gel.
Onları böyle bu tarafa çeksene yürü.
Gel gel gel. Zaten şu şu dişi dişi sıkıntı yok. Dişi de çok büyük.
Korkuyor.
Oo, lo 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 lo. O nasıl bir uçuştu lan?
Gel paşa.
O nasıl bir uçuştu lan? Hayvan eti yemiş.
Paşayı bir şuraya koyalım. Bekle, çıkmasın paşa. Amca paşa çıkmasın.
Bak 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 şuna bak şuna şuna şuna. Şu bak paytak paytak nasıl geliyor bak bak bak.
Mavi paşa geç. Koş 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 koş.
<laughs>
Koş koş. Hadi koş.
O nerede? Bak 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 nereye gitmiş?
O nerede?
Allah aşkına nereye gitmiş yapışmış. Geliyor geliyor geliyor. Ha, geldi bak.
Paşa sen in. Paşa gözünü seveyim in.
<laughs> Baba şuna bak şuna.
Şuraya doğru iner misiniz hanımefendi? Başka. Paşa, babacık. Siz de şuraya alalım.
Uçacak ha yine uçacak ha Emir yine uçacak ha.
Koydum.
Emir yine uçacak ha.
Piş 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 piş. No, çıkma. Tamam, böyle durun. Ya siz benden ne istiyorsunuz?
<laughs> Peşinden ayrılmıyor bak bak. Kendi karısını bıraktı ona yazılıp duruyor ya. Eşek herif ya.
Bir şey merak ettim. Bir gelsene Maviş başkan. Paşa orada dur.
<laughs> Öpüyor mu? Ne yapıyor onu ya? Ben anlamadım. Vallahi öpüyor onu.
Yo.
He?
Benim elime de öyle yapıyor.
Allah Allah.
Hani var ya şu. Şu taraf.
Oğlum ama Sultan Papağanına yazıldığı kadar kendi eşine yazılmıyor lan.
Hayır hayır. Yo yo. Şura var ya şura.
He.
Şu şura böyle hani böyle nasıl böyle diyeyim? Pürüzsüz ya. Böyle kafasını vuruyor, gagasını böyle vuruyor.
Allah Allah.
Bana da öyle yapıyor arkadaşlar. Hala ben, ben benim elimle de çiftleşiyor. Değişen bir şey yok. Benim elimle de aynı çiftleşiyor. Ama hiç kendi eşiyle tek ağız dalışından başka bir şey yapmıyorlar. O kadar ağız dalışından çıkmıyorlar hiç. Yani yuvalarına koyduk mu direkt ağız dalışına giriyorlar.
Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.